Evet. Bu arada efendim, Türkiye'nin her yerine gidiyoruz. Her tarafa. Hop. Evet. Hadi bakalım.
İstanbul'da ne zaman araç
Her yarım saatte bir var. En yakın saat 1'de şimdi.
Saat 1'de.
Kamerayı çekiyor.
Bayramda bilet satışları iyiydi. Kazası belasız Allah'a şükür bir bayramı da daha atlattık. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Yolcular da herhangi bir sıkıntı yaşamadı. Büyük sınavı 5'te pekiyle geçtik sayılır. Zaten şu an Türkiye'de de yaptığımız istatistiklerde firmalar açısından, firmalar içinde en fazla sefer sağlayan firmalardan biri de biziz. Kale Seyahat, Yonca Seyahat olarak. Yolcularımız memnun. Zaten arabalarımızın da hepsi zaten bilindiği gibi zaten iyi arabalar, modelli arabalar. İnternetinden, televizyonuna kadar hepsi arabalarda mevcut. Şu an zaten biz baktık ki yolcumuz artık Kale Seyahati, Lüks Yonca Seyahati ezberledi. Filomuzu genişletiyoruz. Bundan sonra böyle bir karar alındı. Zaten önümüzdeki haftadan itibaren Avşa Adası, Çınarlı Adası seferlerimiz başlayacak. Kumbağ, Tekirdağ seferlerimiz başladı. Allah kısmet ederse ileriki günlerde Türkiye'nin farklı noktalarına şu an sefer yapmamız düşünülüyor. Yolcudan talep var. Başka söyleyecek de bir şeyimiz pek fazla.
Bayramda kaç tane yolcu taşıdınız?
Aşağı yukarı tam olarak emin değilim. Şu anda son zaten uçuşları yaptığımız için fazla bir sayı bilmiyorum ama tahminen aşağı yukarı Çerkezköy'den tüm bölgelere, yani Karadeniz olsun, İç Anadolu bölgesi olsun, ondan sonra başka çevre iller olsun, yaklaşık aşağı yukarı Çerkezköy'den bir 20 bin tane yolcu taşınmıştır. Yani bütün firmalar bunun içine dahil. Biz kendi başımıza aşağı yukarı bir 10 bin tane yolcu taşımışızdır.
Geçen yıllara oranla baktığımızda yolcu sayısında bir artış.
Şimdi artış derken daha önceki yıllarda zaten tatil değilken bayram tatilleri olduğu zaman daha fazla bir yoğunluk vardı.